Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba. Son çektiğim videoları inşallah beğenmişsinizdir. Ee, sizler için elimden geldiğince e, ayar videoları da çekiyorum. Uzaklık videoları çekmeye çalışıyorum. İnşallah faydalı oluyorumdur. Kimseyi <clears throat> yarı yolda bırakmak da istemiyorum. Elimden geldiğince bütün yorumlara e, cevap vermeye çalışıyorum. Ee, Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun. Kimi arkadaşlar da WhatsApp'tan yardımcı oluyorum. Görüntülü e, arıyorlar. Ayar vesaire. Her türlü konuda yardımcı olmaya çalışıyorum insanlara, arkadaşlarımıza. Yani bu işi isteyerek, severek yapıyoruz. E, hobi olarak yapıyoruz. Profesyonellik e, demeyelim. Öyle söylemeyelim. Yani profesyonellik apayrı bir şey. Her şeyi incine cıncına kadar e, bilmek gerekir. Yani eğer bir sistem yapıyorsanız pandizotuna kadar her şeyi kendiniz yapabilmelisiniz. Profesyonellik böyle bir şey gerektiriyor. Ama e, işte bizim gibiler, <clears throat> bu işi hobi olarak yapan insanlar e, bir yere kadar bazı şeyleri bilebiliyorlar. Onun dışında e, pandizotmuş vesaire, kabloymuş, bu tarz şeyleri e, başka yerlerden alabiliyoruz. O yüzden <clears throat> biz bu işi hobi olarak yapıyoruz. Ee, iyi bir şeyler ortaya koymaya çalışıyoruz. İyi ayarlar yapmaya çalışıyoruz. Onun için e, ben sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum her türlü. Lütfen e, kanala destek için abone olalım. E, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım. Kanalı önerelim sürekli. E, paylaşalım. Videolarımız izlensin, çoğalsın, abonemiz artsın. E, benim Facebook e, sayfam yok. Sadece Instagram üzerinden gidiyorum şu anda. Onun için sayfayı çok fazla paylaşamıyorum. Yani bu kadar yavaş büyümemizin, büyümemizin sebebi de bu. Onun için sizlerden isteğim, ben de e, Facebook sayfası oluşturacağım bir tane. Oradan da inşallah e, büyümeye çalışacağız. Bakalım. İnşallah her şey istediğimiz gibi olur. Şimdi birkaç dinleti yapacağım size tekrar. E, hoparlörlerim burada açık görünüyor. Ee, <clears throat> bakalım.
Yani hoparlör şey, videolar sürekli telif yiyor. Dün bir videoyu atamadım hiç. Onun için telif yemeyecek bir şarkı. Yani yabancı şarkılarda telif daha az oluyor. Onun için yabancı şarkı seçeceğim. Bu arada H P F'yi yüz seksende şu anda. H P F'miz.
Bu gönül az mı kahrını çekti?
Bu olabilir.
Bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere kırdın, yerlere attın. Yaralı kalbim affeder mi? Bu gönül az mı kahrını çekti? Bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere kırdın, yerlere attın. Yaralı kalbim affeder mi? Bu gönül az mı?
Evet arkadaşlar. Hanniball gerçekten bu işi güzel yapıyor. Ruslar gerçekten iyi yapmışlar. Yani hani Vibe diyoruz ya. Vibe tamam iyi güzel çalıyor, güçlü çalıyor. Ama biraz koyu çalıyor. Yani bu midrange'ler frekans aralığı çok geniş. Ee, bir de yapı olarak, yapı gereği çok e, <clears throat> ince sesleri rahat verebiliyor. Yani mesela normalde midrange'ler ne olur? İki kanallı olur. Değil mi? Bir, iki tane kanallı olur. İşte onlar genelde mid bass'larda oluyor daha çok. Mid bass'larda iki kanallı oluyor. Biraz daha koyu çalan midrange'lerde. Ama bunda tek kanal var. Bu tamamen bir midrange özelliğine sahip.
And I cross all the rules I bend, I don't mind. So let's fall in deep, baby, that's a promise I know how to keep. Now I think about you and I just can't sleep. I don't mind. Sometimes I go too far to know if I can ever leave. Sometimes I stay so far away. What's going on with me?
Evet, şahane. Yani bunu canlı dinlemeniz lazım. Bu şekilde e, telefondan, mikrofondan ne kadar net duyulur bilmem. Sonuçta mekanik ama gerçekten çok başarılı cihaz yapmışlar. Şimdi H P F'yi yüz elliye alıyorum. Bir de onu da dinleyelim. yüz, yüz H Z'ye kadar destekliyor. yüz H Z on iki kilohertz arası çalıyor.
Here comes the sound. Six block bass. Six blocks down. Six block bass. All of you can hear me. Six block bass. When I come around. Six block bass. Six block bass. Six block bass. Six block bass.
Evet.
Slide on the pimp gang with my pinky ring. Lot of gang, lot of bitches in the icy chain. While you claim that you rich, that's a false claim. I be straight to the whip, no baggage claim. Whole lot of styles, can't even pronounce the name. You ain't got no style, see you on my Instagram. I be rocking it like it's fresh out the pan. Only when I'm taking pics, I'm the middleman. Walk talking like a boss, I just lift a hand. Three million cash, call me Rain Man. Money like a shower, that's my rain dance.
Evet arkadaşlar. Bu videoyu birazcık daha kısa tutacağım. Ee, Başka videolarda inşallah e, görüşeceğiz. Sorularınızı sormayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.